Gençler merhaba, videoma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki YKS 2025'e 4 gün kaldı. Salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi son 4 gününüz. Bu kalan sürede hala hangi bölümü seçeceğine karar veremeyen, daha doğrusu hangi bölüm bana uygun sorusuna cevap arayan arkadaşlara yönelik bir video paylaşmak istedim. Çünkü ben hayatta en kötü şeylerden birinin gençler hedefsizlik olduğunu düşünüyorum. Yani mantıklı ya da mantıksız hayatta bir hedefiniz olsun ya. Bu sadece iş olarak bakmayın. Bir hobi, bir uğraş ama bir şeye bir hedefiniz olsun. Çünkü bence insanı hayatta savuran en büyük şeylerden biri amaçsızlıktır. Şimdi dostlar öncelikle hangi bölüm bana uygun? Teker teker tüm grupları ben değerlendireceğim kendi içerisinde. Biraz pragmatist bakmaya çalışacağım. Biraz rasyonel bakmaya çalışacağım. Hem iş imkanı olarak hem de size hitap edebilecek. Öncelikle dilciler. Dilcileri hep dışlıyoruz. <laughs> Fark ettim, ben de dilcilerle ilgili az video paylaşıyorum. Dilciler kusura bakmayın da kardeşim sizin de sayınız az, bölüm sayınız da çok fazla yok. Ondan dolayı dışladığım yok. Öncelikle örnek veriyorum, bir dilcisin kardeşim ve hangi alanı seçeceğini, hangi bölümü seçeceğine karar veremedin. Benim sana dilde tavsiye ettiğim bir tane alan var, sadece İngilizce öğretmenliği. Çünkü gençler gerek mütercim tercümanlık en fazla tercih edilen dil bölümü, gerekse İngiliz dili ve edebiyatı. Bu iki bölümü de okuyan zaten İngilizce öğretmen olmak istiyor genelde. Baktığında aslında ben İngilizce öğretmenliğini de gençler çok fazla tavsiye etmiyorum. Çünkü özel sektörde çok fazla mezunu var. Devlette atamaları ilk 5'te olsa da hani ilk 5'te ama 700-800 kişi atıyor. Bazen 1000 kişi atıyor ama mezun çok fazla, öyle düşünün. Ondan dolayı çok fazla tavsiye edemiyorum. Ama hani ben dilciyim hocam, dilden başka bir seçim yapmak, tercih yapmak istemiyorum diyorsan ben sana İngilizce öğretmenliğini daha çok tavsiye ederim kardeşim. Çünkü bence dilin en değerli bölümü İngilizce öğretmeni. Tabii bu benim şahsi yorumum, katılmak zorunda değilsiniz gençler. Gelelim sözelci arkadaşlara. Şimdi sözel dille birlikte en çok hakkı yendiğini düşündüğüm iki tane grup var. Bunlardan bir tanesi sözel grubu, diğeri dil grubu. Çünkü gençler sözel herkesin yapabileceği bir, hani bir sayısalcı da iyi kötü sözel yapabilir ama bir sayısalcı bile sözelde kolay kolay çalışmadan ilk 5000'e, ilk 10.000'e giremez. Şimdi bazı arkadaşlar hocam girerim falan, giremezsin kardeşim. Hiç çalışmadan nasıl sosyal 2 yapacaksın? Onun için mesela adam derece yapıyor, sözel öğrencisi ne seçeceğini bilemiyor. Şimdi gençler ben eğer amacın öğretmen olmaksa ve hocam ben atanmak istiyorum, devlet memuru olmak istiyorum, özel sektör bana göre değil, her ay düzenli maaşım yatsın, iznim, yerim, yurdum belli olsun diyorsan ve dereceli bir sözel öğrencisiysen, yani derece yapabileceğine inanıyorsan, nedir derece? İlk 10.000 ve altı. Kardeşim benim sana tek önerdiğim bölüm var. Özel eğitim öğretmenliği. Neden? Çünkü gerek ihtiyaç, gerek atama, gerek özel sektörde istihdam oranı en yüksek, bakın sözel bölüm demiyorum, en yüksek bölümlerden bir tanesi. Bugün BİM'de, A101'de kasiyerlik yapan maalesef birçok gencin mezun olduğu alanların başında sözel grubu, sözel öğrencileri geliyor.
Ama hiç şunu göremezsiniz. Özel eğitim öğretmenliği mezunu bir kasiyer kolay kolay göremezsiniz. Mesela tarih öğretmeni çok görürsünüz. Edebiyat öğretmeni çok görürsünüz. Coğrafya öğretmeni çok görürsünüz. Türkçe öğretmeni de artık yavaş yavaş görülmeye başlandı. Ama mesela bir özel eğitim öğretmenliği görmezsiniz. Çünkü zaten devlet de hani yüksek bir KPSS puan istemiyor. Atanması daha kolay. Ha, hiç onu da yapamıyorsa özelde zaten iş bulabiliyor rahatlıkla. Ondan dolayı ben özel eğitim öğretmenliğini tavsiye ederim. Derece yapabileceğine inanan sözel öğrencilerine. Gelelim sözeldeki diğer bölüme. Gastronomi. Gençler, size yemin ediyorum kendime çok kızıyorum. Yani lise zamanlarıma dönebilsem, böyle 14-15 yaşıma dönebilsem iyi bir aşçı olmak isterdim. Yani bu mutfak yeteneğimi geliştirmek isterdim. Benim güzel kek yaparım. Tarçınlı kek de efsaneyimdir. <laughs> Ama o kadar. Hani çok isterdim böyle bir mutfak becerisinde kendimi geliştirmek. Çünkü bence aşçılık dünyanın her yerinde geçerli bir meslek gençler. Bugün Türkiye'den Amerika'ya çalışmaya gidin. Amerika'da aşçı olarak çalışabileceğin hiç dil bilmene gerek yok. 3-5 bir şey biliyorsan zaten yemek yani evrensel bir şey. İyi kötü birçok yerde birçok yemek aynı. Sadece sosları, şeyleri farklı, bazı şeyleri farklı. Yani dünyanın her yerinde geçerli iş bulabilirsiniz. Marmaris, Türkiye'de de Marmaris, Ege, işte efendim Akdeniz, oradaki kaliteli büyük oteller, büyük restoranlar inanılmaz güzel maaşlar teklif ediyor gençlere. Ben şunu duydum. 2-3 sene önce, yalan olmasın, 80 bin, bakın bu bahsettiğim daha 3 sene öncenin parası. 80 bin TL'ye çalışan aşçı mı şef mi ne duydum. Bu 3 sene önceden bahsediyorum. Ama iyi bir oteldi. Belki daha da fazla olabilir, bilmiyorum, ben öyle duymuştum. Dediğim gibi yabana atmayın. İlginiz varsa, öğretmen olmak istemiyorsan mutfağa ama becerin de varsa bence çok havalı bir meslek. Bence güzel bir meslek. Ben seviyorum aşçılığı. Gastronomi bölümünü tavsiye ederim. Gastronomi ve mutfak sanatlarını. Onun haricinde gençler, vallahi dürüst olmak gerekirse ben sözelden başka bölüm tavsiye etmiyorum. Neden? Çünkü baktığım zaman istihdam oranı sözelin çok düşük. İşte bu yeni medya vesaire var. Yeni medya gibi bölümleri de gençler çok kaliteli yerde okuyacaksanız okuyun. Yoksa ben tavsiye etmiyorum. Gelelim eşit ağırlık öğrencilerine. Şimdi eşit ağırlıkta hangi bölüm sana uygun? Yani kardeşim amaç bak şunu hep diyorum. Ağzın iyi laf yapıyorsa, çeneni iyi kullanabiliyorsan, sosyal medyada kendini iyi gösterebiliyorsan, bulunduğun il, ilçede çevren varsa, genişse, böyle sosyal hayatın içinde böyle aktif, dinamik bir insansan, kardeşim hukuk tam senlik bir alan. Tam senlik. Ama şunu unutmayın gençler, artık her mahalle arasında hukuk tabelası var, hukuk bürosu var. Yani her mahalleye giriyorsun şey gibi, berber dükkanı gibi hukuk. Hukuk, danışmanlık, büro şeyleri var, merkezleri var. Çünkü çok fazla mezunu var ve maalesef hukuk da artık yavaş yavaş işsizlik kervanına katılan bölümlerden biri haline. Yani bunu söylemek çok üzücü. Böyle çok umut kırmak istemiyorum. Gerçekleri söylemeye çalışıyorum sadece. Dediğim özelliklere sahipsen hukuk tam senlik. Yok hocam ben içe kapanığım. Ben hani öğretmenlik falan olsun, daha böyle mütevazi bir meslek. Böyle biraz da atanması biraz daha iyi olsun. O zaman kardeşim senin bölümün sınıf öğretmenliği. Eşit ağırlığın bence en iyi bölümü şu an. Çünkü gerek atama gerek özel sektör kolejleri zaten deli gibi sınıf öğretmeni arıyor. Bulunca hemen 2-3 senelik Bir anlaşma şey yapmaya çalışıyorlar. Hani devlete gitmesin atanırsa falan diye. Ondan dolayı sınıf öğretmeni tavsiye ederim. Hocam ben ikisini de istemiyorum. Hukuk da istemiyorum, sınıf öğretmeni de istemiyorum. Hafif böyle bilişime ilgim var, böyle yazılımdır vesaire onlara ilgim var. Ama ben sayısal öğrencisi değilim, eşit ağırlık öğrencisiyim, ne seçeyim? Kardeşim o zaman senin için de en güzel bölüm yönetim bilişim sistemleri, yani YBS. Çünkü YBS bildiğiniz işletme ve yazılımın karışımı bir bölüm. İngilizce güzel bir üniversitede, orta düzey bir üniversitede bile olsa güzel bir İngilizce ile dışarıdan kendini de biraz geliştirmeyle çok iyi yerlere gelmem mümkün. Hocam ben YBS de istemiyorum, onu da istemiyorum, bunu da istemiyorum. Tek hayalim var, psikolog olmak. Hani bana tavsiyelerimiz, çünkü psikoloji de çok merak edilen bir alan. Bakın gençler, günümüzde çok fazla psikolog var. Hani bahsettim ya hukuk örneği, her mahallede tabela var diye. Maalesef aynısı psikoloji için de geçerli. Kaliteli yerde, yani ilk 30 binde, ilk 40 binde alan bir yerde okuyacaksan okun. Oku. O da çevreye bakıyor. O da adını duyurmuyor. O da PR'a bakıyor. Dışa dönük bir insansan oku. İçe dönük bir insansan tavsiye etmiyorum. Sana göre bir alan değil. Gelelim sayısala. Şimdi gençler sayısal sürüsüne bereket. Çok bereketli bir alan. Ne ararsan var. İş imkanı daha geniş çünkü. Gençler sayısalda tavsiye ettiğim, daha doğrusu diyelim ki kardeşim sayısalda derece öğrencisin. Hocam ben ilk 1000'e girdim. Ben ilk 2000'deyim. Bana öyle bir bölüm söyle ki çok yüksek bir maaşla başlayayım. Bambaşka böyle bir hayatım olsun. Hangi bölüm? Pilotaj kardeşim. Senin bölümün pilotaj. Ama stres yönetimin iyiyse, çünkü uçak kaldırıp indiriyorsun, kolay bir şey değil. Stres yönetimin iyiyse, kendine güvenin varsa derece ilk bine, ilk 2000'e girmiş biliyorsunuz. Eskişehir'de ücretsiz okuyabiliyorsunuz bu derece yaparsanız ilk 2000'de mi ne pilotaj bölümünü tavsiye ederim kardeşim. Hocam benim de o kadar iyi değil. Ben de bir derece öğrencisiyim ama ilk 5000'deyim, ilk 10.000'deyim. Yani pilotaja yetmiyor. O zaman ne önerirsin? Gençler yine dediğim gibi stres yönetimin iyiyse ve gerçekten o mesleği yapabileceğine inanıyorsan tıp. Çünkü garanti meslek dostum. Yani çevren değişiyor, daha elit bir hayat, daha elit bir çevre, daha elit bir insanlar. Kadınların sana bakış açısı değişiyor, erkeklerin sana bakış açısı değişiyor. Tüm herkesin sana bakış açısı, vay bu doktor bir bildiği vardır moduna giriyor herkes. Yanlış bir şey bile söylesen, saçma bir şey bile olsa, ulan bu doktor herhalde böyle dediyse vardır bir bildiği moduna giriyor herkes. Çok güzel bir <laughs> olay bence bu, yani inanılmaz bir statüko. O yok hocam ben tıp istemiyorum, derece öğrencisiyim, tıp istemiyorum diyorsan kardeşim o zaman çok kaliteli bir yerde kazanacaksın çünkü derece öğrencisiyim diyorsun. Yazılımı tavsiye ederim, yazılım mühendisliğini. Çünkü çok yazılımcı var ama gençler yazılımı kaliteli bir yerde okursanız iyi. Hocam ben 150-200 bindeyim sayısalda ve açıkçası mühendislik aklımı karıştırıyor, hemşirelik aklımı karıştırıyor diyorsan dostum hemşireliği daha çok tavsiye ederim. Ama yine sağlık alanına ilgin varsa ki stres yönetimin varsa, sonuçta iğne yapıyorsun, başka bir sürü pansumandır, şudur budur. Stres yönetimin varsa hemşireliği tavsiye ederim.
Hemşirelik kazanamayanlar için ebelik bölümünü tavsiye ederim. Birçok özel hastanede zaten hemşireleri ebe diye de çalıştırıyorlar. Pardon, ebeleri hemşire diye de çalıştırıyorlar. Bunların haricinde gençler, eğer gerçekten ilgin varsa, iyi bir yerde okuyacaksan İngilizcenle vesaire, yazılım mühendisliğini kazanamıyorsan ama ekstra İngilizceyle bilgisayar mühendisliğini de tavsiye ederim gençler. Az önce video yarısında gençler bir edit düzen şey yaparken, video kesintisini yaparken bir sıkıntı oldu. Video iki part iki part oldu. İkisini birleştireceğim, bilginiz olsun. Bunlar haricinde gençler ben sayısaldan başka bir şey yani düşündüğümüz işte veterinerlik kendi yerini açabilirsen iyi. Onun haricinde gençler çok fazla tavsiye etmiyorum. Diş hekimliği konusu. Ya gençler, diş hekimliği konusunda da aynı şekilde diş hekimi olup da işsiz kalan bir kişi gördüm sosyal medyada, atanamamış. Kendi yerinizi açabilecekseniz tavsiye ediyorum. Onun haricinde tavsiye etmiyorum. DKT bölümünü tavsiye ederim. Ama şu mesela dikkatinizi çekiyordur. İşte DKT'ciler madem iyi böyle neden alımlar az? Gençler genelde özelde çalışıyorlar. Çünkü daha fazla çünkü özel sektörde de istihdam olan bir alan. Onun haricinde sayısalda da değineceklerim bu kadar. Gençler, ne olursa olsun hayat sizin hayatınız. Yani bir bölümün size uygun olup olmadığını artık biraz şöyle kendinizi tanımaya çalışın. Sonuçta mezun olduğunuzda hayatta yalnız olacaksınız. Bakın ben yalnızlığı çok iyi bilen bir insanım. Yani burada beni izleyenlerin içerisinde de vardır ama kolay kolay kimse <laughs> benim kadar iyi deneyimle bilemez. Çünkü ben gerçekten yeri geldi konuşacak kimsem olmadı. Size bir hani sadece beni öğretmen hoca olarak görmeyin. Ben 26 yaşında, beni bir abiniz olarak, bir kardeşiniz olarak görün. Hayatta her zaman yalnız olduğunuzu kabullenin. Çok güzel bir kız değilseniz, çok yakışıklı bir erkek değilseniz hayatta her zaman yalnız olacaksınız. %90 ya da zengin değilseniz. Onu şimdiden kabullenin. Ve bunu kabullenirsen hayat birazcık daha çekilebilir geliyor, daha katlanabilir geliyor. Ne olursa olsun yaptığınız tercihlerde de her zaman yalnız olacağınızı unutmayın. Ve önceliğiniz her zaman para kazanabileceğiniz, kendi hayatınızı ailenizden bağımsız devam ettirebileceğiniz bir bölüme yönelmek olsun.